Mustafa Yılmaz ve Babageldi Annaberdiyev'le beraber maçın analizini rica edeceğiz kendilerinden. Buyurun.
Ee, Najdorf açılışı oynadık. Açılışta file iki gibi ilginç bir hamle yaptı. Babageldi. Pek beklemediğim bir hamleydi. Ondan sonra taşlarımı iyi karelere koyamadım. Yani basit bir şekilde geliştikten sonra iyi kalacağımı düşündüm. Fakat çok kötü oynamaya başladım. Ve çok berbat bir pozisyon aldım. Devamında birçok yerde oyunu kaybediyordum ama Babageldi değerlendiremedi. Berabere yaptığım için şanslıydım bugün açıkçası.
Teşekkürler.
Ya, Mustafa Hoca'ya katılıyorum işte. Güzel bir oyun oldu bence. Sonuna kadar iyi savundu siyahlar. Tebrik ederim kendisini. Çok güzel bir maç oldu diye düşünüyorum. Sonuçta zaten berabere bitti. Oynadık sonuna kadar. Yani pozisyon berabere bitti.
Peki, teşekkür ederiz.
Herkes savunamaz o konumları işte bugün
Yok. O doğru oynasaydı kazanacaktı oyunu ama.
Mustafa iyi, ham, iyi, iyi hamleler buldu. Kolay değil ki karşımda büyük usta oynuyor yani.